Hocam, anne babalar çocuklarına karne hediyesi vaat ediyorlar ya da alıyorlar. Karne alma vakti de geldi. Vaat etmeyenler ne yapmalı? Bundan sonraki yıllar içinde bir bilgi sahibi olabilir miyiz diye sormuş Ayhan Bey. Tam da yerinde bir soru sormuş, okulların kapanmasına yakın bir sırada. Ayhan Bey, şimdi şu prensibi anne baba prensibi olarak benimsememiz lazım. Nedir o prensip? Koşullandırmayı bırakmamız lazım. Koşullandırma, pekiştirme, pekiştirmeye çalışmak gibi davranışlar çocuklarda bir takım davranış kazanmaya sebebiyet vermiş olsa da kaybettirdiği şeyler daha çok oluyor. Attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmiyor. Dolayısıyla eğer çocuk tatil dönemi gelmiş ve ona biz ödül verecek isek, tatil için bir hediye verecek isek, aslında hediye kelimesi de yanlış olur çünkü hediye koşulsuzlukla verilen bir şeydir. Burada eğer tatil, karne, derslerinde başarılı olma koşuluna bağlı olarak bir meta, bir sevgi, bir herhangi bir şey sunuyor isek çocuğa, o takdirde çocuğun kişiliğini tahrip ediyoruz demektir biz. Neden? Seni sen olduğun için değil, bu notu aldığın için seviyorum mesajını veririz biz o zaman çocuğa. Seni sen olduğun için değil, tatil olduğu için ben sana hediye alıyorum mesajını vermiş oluruz çocuğa. O yüzden bizim Anadolu pedagojisinde, Anadolu kültürünün içerisinde, fıtrat pedagojisinin içerisinde çocuğu koşullandırmak ve bir sonraki değere karşı çocuğu motive etmek için çalışmak yanlış bir davranış olur. Bir döneme denk gelmeyen hediye verilmesi lazım çocuğa ödül yerine tatilde. Yani ödül yerine hediye verilmesi lazım. Yani ne demek istiyorum? Eğer çocuklar tatil oldu ve oğlum sana tatil için hediye alıyorum derseniz, o için, şunun için, bunun için, dersinde başarılı olduğun için, tatil geldiği için, o için kelimesi bir koşula bağlanmış olur. Hediyeyi, hediyenin değerini kaybettirdiği gibi çocuğu da koşullandırmış olursunuz. Çocuk bir sonraki dönemde yeniden tatil için hediye alacak. Yüksek not için tekrardan bir şey isteyecek. Onun için bir daha isteyecek ve bir süre sonra artık siz nefes nefese kalırsınız. Hayır, oğlum seni tatil için değil, yüksek not aldığın için değil. Kuzumsun sen benim. Ben seni sen olduğun için seviyor ve yolda giderken bak bir vitrine bakıyordum. Şunu gördüm, sana ne kadar da yakışır diye düşündüm. Hayalime sen geldin, bunu aldım, sana getirdim. Kabul eder misin oğlum derseniz insan olur oğlunuz. Yoksa yüksek not aldığın için al sana bisiklet dediğiniz zaman çocuk zıplar zıplar hoplar ama bu onun benliğine olumlu bir katkı sağlamaz. Çocuğunuzu sadece mutlu edersiniz o sırada. Çocuğunuzun huzurlu olmasını istiyorsanız ona bir beyefendi gibi kutunun içerisinde aldığınız minik bir hediyeyi, küçük bir hediyeyi Ve vaktine uyarlayarak eğer o hediyeyi verirseniz, vaktine uyarlayarak dediğim şey şu: kapıyı açıyor baba birdenbire hemen pat diye al diyor, bak sana bunu aldım. Ya böyle hediye verilmez ki yani. İçeriye geçilir, oturulur, karşılıklı bir ortam oluşturulur. Sonra cümleler ağzınızdan inci tanesi gibi dökülür ki döktüğünüz bu inci tanesi gibi dizeler, cümleler oğlunuzu koşulsuz olarak ve o olduğu için sevdiğini söylediğiniz o cümleler oğlunuz 40 yaşına geldiğinde kendi oğluna sizin o anınızı anlatacağı bir gözyaşıyla anlatacağı bir hatıra oluşturacağınız için o zemini iyice oluşturup seni sen olduğun için, aklıma geldiği için ve sebepsiz yere aldım oğlum bunu, seni seviyorum. Bu kadar. Seni seviyorum. Dersini yüksek alsan da seviyorum oğlum. Düşük alsan da. Düşük alınca oturalım bir bakalım. Acaba niye puanlar düşük olmuş? Karnenize bir bakalım. Niye karnenizde düşüklükler olmuş? Bu karne sadece sana ait değil ki. Bu karne aynı zamanda bana ait oğlum. Seninle ne kadar oturup ilgilenebildim ki? Annen ne kadar oturup ilgilenebildi ki? Bak kardeşlerinle birlikte evin içerisinde koşturup duruyor. Öğretmenin zaten 40 kişilik sınıfta seninle ne kadar ilgilenebildi ki? Bu karne sadece sana ait değil ki. Hepimize ait. Gel oturalım da acaba nerelerde eksik kalmış? Birlikte bir bakalım oğlum. Yoksa yüksek, çok yüksek notlar almış mesela diyelim çocuğunuz. Ona da aferin koçum, çak bakalım bir yapacaksın, başarabileceksin dediğiniz zaman çocuğunuz kendisinde vehmettiği bir itibar hissi oluşturur ve bir süre sonra eğer notlarda zayıf almaya başlarsa çocuğunuz elleri ayakları titremeye başlar, kaygılanmaya başlar. Sevgiyi ve değeri kaybedeceğini düşünür. O yüzden tatil döneminde çocuğunuza efendim tatil hediyesi yerine hayır, bir koşula bağlanmamış olan seni sen olduğun için oğlum bu hediyeyi, sen bunu seveceğini düşündüğün için hediyeyi aldım. Ne karnenden dolayı ne de başka bir şeyden dolayı demek lazım. Ve zamanını da tam tatil olduğu zamana değil, ya tatilden 3-5-10 gün öncesine yahut da tatilden işte ortasına denk getirmek lazım. Eğer çocuğunuza bir hediye almayı düşünüyorsanız hediyenin amacı koşulsuzdur. Onu sadece o olduğu için, değer verdiğiniz için seviyorsunuzdur. Yoksa başarılarından dolayı değildir.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.